Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tofaş modifiye edeceğiz. Bakalım nasıl bir şey olacak göreceğiz. Böyle bayağı bir güçlü olacak. Ama bakın şunları falan ellemeyeceğiz. Bunları ben yapamıyorum. Bu, bunları yapacağız sadece. Şimdi ilk önce şunun camlarını bir siyah yapalım. Siyah camsız olmaz. Ee, beyaz olmaz. Hangi renk olsun acaba ya? Hangi renk olsa? Buldum buldum, kırmızı olsun. Ondan sonra ondan sonra bakalım bunları falan. Ay yok yok, Tofaş'ta bu gitmiyor arkadaşlar, değil mi ya? Tofaş'ta hiç gitmiyor. Plaka da ekledik. Bunları yapalım bakalım. Nasıl bir şeye dönüştüreceğiz Tofaş'cığımızı. Abi Toyota Supra mı bu ya? Ya da boş ver. Arkadaşlar çok güzel olacak. Şimdiden güzelleşmeye başladı. Dur lan, ön değil. Arkada. Oo, çok güzel olacak ya. Ondan sonra bunu şöyle, yok böyle. Böyle olmaz. Böyle. Heh, tam da böyle olacak. Bu, bu, bu. Ya da bu olsun, bu, bu. En güzeli bu. Hmm, tekerlerden hangisini seçsek acaba? Ya bir gidemedim ha. Heh, tamam. Tofaş şeyini mi seçsek? Yok, olmaz, olmaz, olmaz. Arkadaşlar video çok uzun olacak. Ben durdurup size göstereceğim. Hepsini yapacağım. Bay bay. Arkadaşlar tamamdır. Bütün modifiyelerini yaptım. Şimdi motor modifiyesine geldik. Şimdi tabii ki yüz binlik olanı alıyoruz. Turbo. En güçlü lastikler bu, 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 bu ve bu. Motor olarak tamam.
Bakalım şimdi hızı nasıl. Arkadaşlar süspansiyonunu ellemeyeceğim ya. Ya da dur dur hafif elleyeceğim. Bakalım önüne bakalım. Of ya, nasıl bir güzellik bu. Yemin ederim çok güzel gözükmüyor mu arkadaşlar ya? Şimdi deneyelim bakalım. Nasıl hızı falan. Bence iyi yani. Çok da yavaş değildir. Tofaş çünkü hızlı araç. O ne oldu be? Arkadaşlar kasıyor çünkü şarjım azken çekiyorum. Durun bakalım, tamam. Oo, ateş atıyor. Arkadaşlar üç, iki, bir. Oha, gördünüz mü daha yeni iki ateşi? Bakın. üç. Bakın attı daha yeni ikini. üç, iki, bir. İşte arkadaşlar böyle araç oldu. Bence çok güzel ya. Yemin ederim böyle güzellik yok. Bakın yandan gidişine. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayınız. Durun son kez de sürüş yapalım, ondan sonra hemen videoyu kapatacağım. Zaten çok uzun sürdü. Çok hızlı ya. Neyse, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar.